Evet, N S M Karavan kanalından herkese merhaba. Bir karavanımızın daha, daha doğrusu Alkoven karavanımızın daha ham olarak malzemelerini yerine taktık. Ee, alıştırmalarını yaptık. Bundan sonraki süreç söküm, macunlama ve zımpara süreci olacak. Malum malzememiz on beş milim kavak kontraplak. Burada mutfak tezgahımızı görüyorsunuz. Burada bir adet kapağımız, burada çek-, çekmecemiz olacak. Tabi üstlerine kuşak gelecek. Şimdilik böyle görünüyor. En son bittiğinde de yerine koyduğumda göreceksiniz. Üstte bir tezgahımızı konumlandırdık. Ocağımızı. Bu ikili ocak. Bu tarz ocaklar güzel oluyor. Ben seviyorum. Her şeyi içinde. Yemek de dökülse hemen buradan yıkayıp gidiyor. Aynı zamanda yağ ve kire karşı da sıçramaması için camı da var. Buradan arkasındaki camı da açıp aspiratör görevini de gö-, e, gördürebiliyorsunuz. Bu özellik çok iyi. Yani bunu ileride düşünerek yaparsanız, ileriyi düşünerek yaparsanız çok güzel oluyor. Hemen yemeğin buharını, kokusunu dışarıya atabilir. Şimdi indirelim bunları buradan. Tezgahımızın arkasına otuz santim bir yükselti yaptık. Yanlarını güzelce kırdık. Tezgahımız çam masif panel. Burada da yine sinekliğimiz ve gece perdemiz mevcut. Üstünde iki kapak dolabımız var. Bu şekilde. Bu arada bu içindeki bağlantının orada olmasının sebebi aracın iskeletindeki profile denk getirmemiz. Aynı şekilde altında da var. Yanlardan zaten buraya bu panele tutuyor. Onun için profile denk getirdik biz onu. Sağlamlık açısından yine profilimiz oradan yukarıya geçiyormuş. Oraya atmışız. Kontrol panelimiz de burada olacak. Şu arka tarafını boş bıraktık ki kablolar gelecek, oradan inecek. Bu kontrol paneli de buraya binecek. Alkoven karavanımızın burada bir adet e, ben çöp kovası diyordum ama bu ayakkabı koyuyorlarmış buraya. E, ayakkabılık veya çöp poşeti koyup da çöpünüzü de koyabilirsiniz, fark etmez. Burada bir adet aynı renk perdemiz mevcut. Buraya ayakkabı koymak için yer açtık. üç tane göz açtık. Gayet geniş ve derin oldu. Yine buraya sinekliğimiz gelecek. Yanlardan biraz geniş olması için buraya doğru meyil verdik.
İçeriye doğru zaten yerden de zeminden de belli. Buradan da yine keza aynı şekilde meyil verdik ve burayı bu şekilde yaptık. Şöyle görünüyor zaten. Ön taraf üstte yatağımız var. Bu baş tarafları tavanın kumaşıyla kapladık. Aynı şekilde gayet güzel ve şık oldu. Burada yerde iki tane sedirimiz olacak. Şu anda imalatta. E, derece olacağı için hem bu tarafa derece olacak hem bu tarafa derece olacak. Üstte de üç kapaklı bir dolabımız mevcut. Şöyle geniş ve kullanışlı bir dolabımız oldu. Burada banyomuzu görüyorsunuz. Banyomuz da tabi alkoven olduğu için hem yüksek, ferah hem de geniş. Şöyle yükseltisini ayarladık. Biz özel döktürdük, kalıp yaptık. E, giderini de deldik. Aracın yan panelleri boyandıktan sonra kaplarken zeminini de koyup burayı kapatacağız. Burada bir adet pervaneli havalandırmamız ve burada bir adet e, camımız var hava alması için. Şöyle. Üstteki kavisi de aynı şekilde kestik. Tabi boyandıktan sonra daha net göreceksiniz. Aracımızın sol tarafına geçtiğimiz zaman burada iki kapaklı, aynı zamanda kilitli buzdolabımızı görüyorsunuz. Bu şekilde. Üstte bir adet dolabımız var. Bu araya bir raf yapacağız. Ve onun yan tarafında boy elbiseler için geniş bir dolabımız var. Askı borusu koyup askıyla elbise asabilirler. Aynı zamanda çok aşırı sıcak olursa burayı da açıp içeriği havalandırmaları mümkün. Burada da bir adet büyük yerimiz var. Buraya mobil klimamız gelecek. Hem ısıtıyor hem soğutuyor. Onu da buraya konumlandırıp kapağı havalandırmasını açacağız ve dışarıya havalandırmasını açacağız. Şimdilik böyle yaptık. Şöyle uzaktan çekeyim. Bu arkadaki yatağımız merdivenli. Hemen hemen şöyle ölçeyim bir saniye.
iki metreye iki yirmi gibi bir yatağımız var burada. Buraya paneli koyup burada da kocaman bir yatağımız oluyor. Yani <laughs> balık istifi gibi beş kişi rahat yatar. Hem o şekilde hem bu şekilde rahat yatar. Yine aynı zamanda aracımızın üstünde iki kişi yatabilir. Çocuk da olabilir, yetişkin de olabilir. Çünkü gayet sığıyor ve kullanışlı. üç tane basamak yaptık buraya. Bu kenarlarında ışıklandırma yapacağız. Bu şekilde yukarıya çıkabiliyoruz. Burada yine iki kapaktan oluşan dolabımız ve burada da iki kapaktan oluşan dolabımız mevcut. Bu arka tarafları açık bıraktık. Kitap vesaire herhangi bir şey koyulabilir. Tajlarını da oluşturduk. Arka taraftan da göstereyim şöyle. İçerinin genişliğini ve ferahlığını. Buradan bu şekilde görünüyor. Buraya yaptığımız sedirler de yüz on beş santim gelecek. Hemen hemen buraya gelecek. Ortaya da bir masamız olacak. Burada yine kocaman bir camımız var. Yani aracın havalanması için gerekli olan her şey mevcut. Buraları da bu şekilde kapladık. Herhangi bir çirkinliği, göze ters gelen bir şey yok. Şimdi kapakları ve dolapları sökelim. Bakalım nasıl olacak. N S M Karavan kanalından hoşça kalın. Diğer aracımızın da e, malzemeleri boyandı. Diğer aracımızın da dolapları boyandı. Onu da e, bir iki gün içinde montajını yapmaya başlayacağız. Bitince hem onu, ondan sonra da bunu paylaşacağım. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Düşünceleriniz bizim için önemlidir. Şimdilik bizden bu kadar. Evet, videoyu paylaşmadan önce sedirlerimizi de yaptık. Hazır bu akşam yükleyecekken dedim. Sedirleri de şöyle bir göstereyim. Hem yandan kıvrımı var, hem önden aşağıya doğru, yana doğru kıvrımı var.
Evet, şimdi bunlar boyaya.